Tarık. 90. 90 mı? Yok artık gençler. Evladım sen ne seviniyorsun lan? Geç olur bakayım yerine. Tarık dedim ben. Pardon hocam bir an Sinan dedin sandım. Gerçi benim 90 almam şart değil. Arkadaşlarımın başarısıyla da övünebilen bir insanım. Ela koça be 90 almış. Aferin aferin. Tarık'ın kağıdında ne gördüysem aynısını geçirdim kağıdıma. İyi Sıfır. Nasıl olur ya? Tarık 90 almış. Hocam işlem hatası yapmışsınız siz. Bir daha bakın bence. Ulan nasıl işlem hatası yapmış olabilirim? Sıfır diyorum oğlum sıfır. Neyle neyi toplayacağım da sıfır elde edeceğim. Sorulardan bir tanesine eksi puan vermem lazım. Adam matematik öğretmenine işlem hatası yapmışsınız dedi ya. Hocam kağıdıma bakabilir miyim? Yeri zekalı. Geç bak. Hocam kağıdımı uçak yapmışsınız. Değerlendirelim dedik. Sana kalsa komple ağaç israfı. Can bir de sam var bunun üstünde. Galiba simit yemişsiniz üzerinde ilk önce. Evladım, dikkatlice bakarsan onun üzerinde bir yerlerde... ...mutlu bir çay tabağı izi bile bulabilirsin. Evet, var hocam. Çay simitsiz gitmiyor. Kenarlarda da yırtık, koparmışsınız biraz. Ya anam... Perdeleri takarken e, kırmış da bana dedi e, tutturmak için bir kağıt veri versene dedi ben de senin kağıdından yırtıveriverdim biri verdim. Hocam bana bir şey mi anlatmaya çalışıyorsunuz? Açık olun lütfen. Ben kovulduğunu bütün mahalle konuşuyor. Sepet seni Sezai Bey. Arkadaş ne dedikoducu mahalleye olduk ya. Konuşturacak başka hiç mi konu kalmamış da beni konuşuyorsunuz. Ben bir garipsin hanım. Ben ne istiyorsunuz. Allah yani? Allah. Ne yapıyorsun? <laughs> Muhtarlığa adaylığını mı koydun? Oğlum sen A grubu değil misin? Yok hocam sıfır RH pozitifim ben. Ne dedim onu? Evladım onu mu soruyorum ben sana? Sınav grubun. A mı B mi? Ben sana A grubu sorularını vermişim. Sen bana B grubunun cevaplarını vermişsin. Ha. ha. Kimden çektin lan kopyayı? Söyle. Ona da sıfır vereceğim. 900 olurum o zaman. Oha süper. Hocam hiç mi kızmadınız ya? 900 aldım lan matematikten. Evladım ben matematikten bu kadar anlayıp da gerisini getiremeyen bir tane daha gerizekalı görmedim lan. Delirttiniz beni be. Çağırın velilerinizi. Toplantı yapacağım. Gelmiyorlar hocam. Ben öğrenciyken bu kadar okula gitmedim dedi babam. Hem ne yapacak karnım verecek lan hoca bana dedi. Öyle mi dedi lan? Öyle dedi. <laughs> Hocam, ben bu Sinan'la Tarık'ın köyden akrabasıyım. İkisiyle bir konu hakkında görüşebilir miyim? Acil. <laughs> Gideyim mi hocam? Olmaz. Bu ikisi akraba değil.